Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün Skywars oynuyoruz. İkinci bölümündeyiz bu arada. Yani ilk Yiğit'in söylediği, yani Yiğit iyi yapmış bana söyleyerek bunu. Şimdi adama bodoslama dalıyorum, yani gerçekten bunu kabul ediyorum. Ama yani böyle sıkılıyorum o yüzden de. Bu sefer deneyeceğim. Bodoslama dalmayacağım. Şu zehri aslında koysam... Ah tamam, lag işte. Lag mı bakmadım işte. Heh, ya çıktı, tamam, süper. Arkadaşlar ben valla şu an yirminci otuzuncu denemedeyim çünkü ilk yani deniyorum, sonra ölüyorum, hack çıkıyor. Hackler de neden banlanmıyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir de şey diyeceğim, bir dakika bir dakika, ortaya gitmeyeceğim. Çünkü çok tehlikeli buradaki ortaya. Ne yapsam ki acaba? Bu adama gitsem desem belki alırım. Ha, blokit yapmış demiş. Blokit yap demiş bir de Yiğit. otuzuncu denemem. Çünkü çünkü bir ses ayarı olmuyor. Sonra ölüyorum. Hack çıkıyor. Yani bir de blokit yapmaya çalışıyorum. Yiğit'in de değil. bir sekizlere blokite alışmadım arkadaşlar. O yüzden işte zor oluyor biraz. Ne yapacağım ben ama burada ya? Şu A F K mı ne acaba? Gitsem bu bana şey yap. O değilmiş bu arada. Kaç kanka kaç. Aslında arkadan. Lan. Birisi şey yap. Ha. Tamam tamam. Ah, sen kime yumurta atıyorsun? O benim eski kankim. Hı, tamam adam oldu. Allah belanı vermesin. Hep ben bu yerlerde düşüyorum genelde de. At. Ana. Ana ana. Düştü lan. Düştü ya lan. Şöyle. Böyle gidelim. Kartopu var gibi mi geliyor? Kartopu veya yumurtası var gibi mi geliyor ama. Akta benim okum var ya. Bir dakika, güç kaç? üç. Of süper be. Bir dakika, birisi bana burada yumurta atacak gibi geldi. Şu arkadaş sıkılabilirsiniz vallahi, kusura bakmayın. Şimdi. Buradan. Allah belanı, ağaca geldi. Şöyle şöyle. Böyle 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 böyle. Kaç. Evet, şu bir tane daha vurduk. Şöyle bekleyelim, geldik sanmaz. Şimdi de bırakalım. Hop orada. Neredesin? Nerede lan? Heh. Of. Arkadaşlar oyun kastı. Tamamdır. Yiğit. Sanırım seni ta- Ana! Ana çişi! Kazandım ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Skywars ikinci bölümünün sonuna geldik. İyi seyirler.